Merhaba, Öteki Hareketi Gündem Özel yayınıyla sizlerleyiz. E, bugünkü konumuz Van Başkale'de yaşanan sel felaketi. Konuğum gazeteci Fatma Polatcan. Fatma, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Berfin.
Merhaba, dün e, alandaydın, o yüzden sana ulaştık. Bize e, dün neler yaşadın, neler gördün, insanlar ne durumdalar ve sanırım hala sel devam ediyor.
Evet.
Birazcık bundan bahsedebilir misin?
Ee, takibi yapmak için Baş, Başkale'nin Esenyamaç Mahallesi'ndeydim. Ee, haber takibi yaptığım sırada e, tekrar büyük bir e, sel yaşandı. E, ve e, biz Van'a gelene kadar e, sürekli yağmur yağdı. E, yani e, bugün zaten birkaç tane sel yine e, Van'da gerçekleşti. E, yağmur hiç durmuyor. E, gördüklerimi aktaracağım size. Birincisi, insanlar oradaki e, mahalle sakinleri çok mağdur. E, hiçbir şekilde yardım edilmemiş. Çünkü biz gittik, hani e, dedi ki en azından bir çadır yardımı belki yapılmıştır. E, ama e, bir çadır yardımı dahi yapılmamıştı. E, insanlar e, sel geldiği zaman evlerini boşaltıyorlardı, eşyalarını. Çünkü köy içinde, köy iki tepe arasında ve köy içinde bir sürü ev var. O evlerin içerisinde e, ki eşyalarını alıyorlardı. E, tam sel geldiği vakit işte kaçın, kaçın sel geliyor falan dediler. E, yani her biri zaten bir tepeye kaçtı. E, köylüler yaklaşık üç gündür e, tabiri caizse tepede e, yaşam sürmeye e, çalışıyor, e, yaşam mücadelesi veriyor. E, hiçbir çadırları yok. E, e, sadece kuru ekmek ve su götürülüyor köylülere. Yani benim gördüğüm buydu. Ben gördüklerimi iletiyorum. E, şöyle acı bir durumla karşılaştım. Bu e, çok acı bir durumdu. E, bir tane kadın e, görüntü almamı istemedi. Çünkü biliyorsun buradaki e, kadınlar biraz daha e, ailelerinden dolayı e, karşılar görüntü almamıza. E, yalnız e, şu, bana şunu söyledi, dedi ki e, rica ediyorum, sana yalvarıyorum, benim kocamı çek ve bizim mağduriyetimizi insanlara göster, bize yardım etsinler. Yani bir anne, bir kadın bana yalvardı dün ve e, bu çok acı bir olay. E, Başkale'de gerçekten insanlar çok mağdur. Hemen yardım e, yapılması gerekiliyor.
Fatma, biz de görüntüleri izledik ve e, ulaşılması oldukça güç. E, köyde internetin, telefonun aslında çekmediği söyleniyor. Kimseye ulaşılamıyor. İki dağ arasında bir köy, ulaşım yok. İnsanlar gidemiyorlar.
Evet.
E, bu noktada senin aktardıkların gerçekten bizim için çok kıymetli. Yani e, basın mensuplarının, o basın mensubu e, gazetecilerin oraya gidip bu görüntüleri alması ve bize servis etmesi çok kıymetli. Çünkü çok uzağımızda neler olduğunu bilmiyoruz. E, ben senden şunu öğrenmek istiyorum. Valiliğin bir açıklaması vardı, onu okumuştum. E, ve gerekli yardımın yapıldığını, halkın yanında olduklarını söylemişlerdi. Ancak gelen görüntüler e, hiç böyle olduğunu göstermiyor durumun. Sen de öyle aktardın. Bunun dışında Kızılay, AFAD gibi e, kurum ve kuruluşlar desteğe gelmişler miydi?
Evet. Ee, şimdi şöyle aktarayım. Ee, ilk önce elektrik ve şebekeden bahsedeyim. Ee, biz tepedeydik, sadece bir nokta çekiyordu. Ee, o da zar zor arkadaşlarıma video atabildim son dakika diye, hani geçin, çünkü e, çok önemli bir durumdu. Çok büyük bir sel meydana geldi köyde. Ee, hani e, şebeke çekmiyor, asla köyün içinde şebeke çekmiyor, elektrikleri kaç gündür e, yok. E, köyde Kızılay yetkilileri vardı, e, AFAD yetkilileri de vardı, bir de korucular vardı. Zaten onlar tepedeydi. Şimdi e, benim anlayamadığım şey aslında şu. E, evet, insanlar evlerini boşaltmak zorunda. Yalnız sel ihtimali olan bir yerde AFAD yetkililerinin gidip köydekilere burayı boşaltın demeleri gerekiyor. Çünkü bu insanların can güvenlikleri asla yok Berfin. Diyorum ya, yani biz köydeyken, köyün içindeyken çok büyük bir sel meydana geldi ve büyük ihtimalle bugün de ben e, gitmemiştim, yine bir sel olayı olmuştur diye düşünüyorum.
Evet, yani ben e, az önce bazı görüntüleri attılar orada bulunan arkadaşlarım. E, tekrar bir sel felaketi yaşanmış.
Evet.
Ben e, şu görüntü, yani sen hatırlıyorsundur Van'da olduğun için. E, geçen yıl e, iki bin yirmi Şubat ayında e, bir deprem meydana gelmişti. İran'da meydana gelmişti ve Başkale'yi etkilemişti.
Evet, evet. Evet.
İnsanlar aylarca çadırlarda yatmışlardı. E, biz yakinen şahit olduğumuz için hatırlıyoruz.
Ee, şunu da şunu da aktarayım.
O zaman da hı hı, lütfen.
Ee, şeyin yanında Başkale'deki, evet Başkale'de de insanlar etkilendi depremden. Yalnız e, Özalp'ta da yıkılan evler oldu. E, geçen gün bana iki köyün muhtarı ulaştı. E, hiçbir şekilde hala insanlar çadırlarda, iki buçuk yıldır insanlar çadırlarda yaşıyor.
Ve e, dediler ki bana, yani ben muhtar, muhtarların, iki muhtarın dediğini aktarıyorum. Gelin e, ve bizim haberimizi yapın. Biz iki buçuk yıldır e, dışarıda kalıyoruz. E, tamam bize konutlar yapıldı. Yalnız bu konutlar çok küçük ve bizim al, hani e, alabileceğimiz maliyette asla değil. Çünkü biliyorsun zaten köydeki insanlar e, geçimlerini hayvancılıkla sağlayan insanlar. Yani bu insanların tek geçim kaynağı hayvancılık. Ee, çok büyük mi, bir miktar olunca da yapamıyorlar maalesef.
Ve onu da kaybettiler.
Buna da de, değinmek istiyorum.
Onu da kaybettiler.
Evet.
Bu insan bir sürü hayvan can verdi orada. Yani sadece insanlar değil. Ben şunun üzerine basacaktım. Hatırlarsan işte o deprem zamanı insanlar yine aylarca çadırlarda kaldılar ve yine işte oradaki yetkililer aynı açıklamaları yapmıştı.
Evet.
Devlet e, halkının yanında diye. E, bir iki gün görüntü verdiler ve sonra hiç kimse bu insanların yanlarında olmadı. Şu an Başkale için de aynı durumu yaşıyoruz. Çünkü seslerini duyan olmuyor. Sen birebir şahidisin. İnsanlar bana yalvarıyor seslerini duyurmamız için.
Evet. Ee, yani ben tekrardan aktarmak istiyorum.
Ben bu noktada sana şunu soracağım.
Bu durumu aktarmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, gerçekten bir anne, bir kadın e, bana gelip dedi ki, yani ben görüntü veremem e, ama lütfen benim eşimi çekin, size yalvarıyorum. Bizim sesimizi duysunlar, bize yardım getirsinler, bize yardımcı olsunlar. Ve bir şeye daha değinmek istiyorum. Ee, evet, birçok e, il örgütü, H D P, C H P, Hüdapar ve Van'daki birçok e, dernek e, bu insanları ziyaret etti. Yalnız e, bu insanların e, tamam ziyarete de ihtiyacı var. Yalnız bu insanların yardıma ihtiyacı var. Yani en azından giderken eli boş gitmeyin. Lütfen rica ediyoruz. Bu insanlara yardım edin. Bu insanlar çok mağdur. Yani giyecek ayakkabıları yok, e, yiyecek bir şey yok, barınacakları yer yok. Çok sıkıntılı. Diyorum ya, bu insanlar iki tepe arasında yaşam sürmeye çalışıyor.
Ee, yani ben şeyi soracağım sana. Bu noktada yani geçen sefer yine ciddi bir dayanışma ağının kurulmadığını hepimiz gördük. Mağdur edildiler. Ee, aslında asıl görevi burada yapması gereken e, devletken, yetkililerken e, insanlar bir şeyler yapmaya çalıştı. Bu noktada şu an Van'da Başkale'de yaşanan sel felaketi için herhangi bir dayanışma ağı kuruldu mu? Belki işte e, Öteki Hareketi Gündem Özel izleyicileri bu noktada belki bir şeyler yapmak isterler. Bir dayanışma ağı var mı şu an? Kuruldu mu? Ulaşabileceğimiz kimseler var mı?
Ee, ulaşabileceğiniz, e, yani bildiğim kadarıyla e, dernekler yardım topluyor, götürecekler. E, söz verenler oldu işte e, selden sonra ağaçlandırma yapacağız diye. Hmm, benim bildiklerim bunlar Berfin.
Sen de e, yani Van'da çalışan bir gazeteci olarak e, ve buradan da geçmiş olsun dileklerimi iletmem gerekiyor sana. Konya'da yaşanan e, bu, o ırkçı saldırı için bir basın açıklaması yapılacaktı ve orada darp edildin, saldırıya uğradın.
Evet.
E, yani şunu söyleyeceğim, sahadasınız, Başkale'desiniz, devlet yetkilileri bile oraya gidemiyorken çok ciddi tehlike altındasınız oraya gittiğinizde. Yani bin bir emekle bunu yapıyorsunuz. Ee, biz de yayını yaparken aslında halkın talepleri neler daha da görünür kılalım istedik bu noktada. Ee, bize birazcık bu afet bölgesi ilan edildiğinde sanırım e, iş çok daha başka bir boyuta geçiyor ama ilan etmemekte de kararlılar.
Evet.
Yani bu insanlar her yıl onlarca afet yaşıyor, deprem yaşıyorlar, sel yaşıyorlar ve burada yaşamak zorunda da değiller aslında. Bu noktada onların talepleri neler? Bize bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii ki taleplerinden de bahsedeyim. İlk önce e, barınacak bir yer istiyorlar. Yani bir çadır istiyorlar. Çünkü dediğim gibi köy iki tepe arasında olduğu için köy içinde e, ki evleri sel alıp götürmüş. Bu insanlar e, ya tepede kalıyor ya da komşularında kalıyor. Ve çoğunluğu tepede kalanlarınsa çoğunluğu e, can güvenlikleri olmadığı için, yani köydeki hiç kimsenin şu anda bir can güvenliği yok. Asla can güvenlikleri yok. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, sel dün geldiğinde her taraftan geldi. Yani bu insanlar bir tepeye çıksa Allah korusun o taraftan gelir, diğer taraftan gelir. Her taraftan geliyordu. Bir kere bu insanların ilk önce can güvenliğinin alınması gerekiyor. Birincisi can güvenliği, ikincisi de barınacakları bir e, yer hemen e, yapılmalı, bulunmalı e, ve ihtiyaçları da tabii ki de var. E, giyecek ihtiyaçları var, yiyecek ihtiyaçları var. Hmm, e, ve evet, e, afet bölgesi ilan edilmesini zaten çoğu istiyor. E, yalnız dediğim gibi yetkililerin, e, gidenlerin çoğu hani e, göstermelik olsun diye bir fotoğraf çekip, köylülerle bir fotoğraf çekip e, arkalarına dönüp gittikleri için maalesef bizim insanlarımız, bizim doğuda, Güneydoğu'da yaşayan insanlarımız bu yüzden bu kadar mağdur. Yani insanların istedikleri şey şov değil. İnsanlar somut e, projeler, e, somut e, yardımlar istiyorlar. Yani yardım istiyorlar.
Fatma, ben e, bugün şu bilgiyi aldım. Başkale'deki pansiyonlara ve işte sanırım e, kampüs, yüzüncü yıl kampüsü içerisinde bulunan e, Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun yurtlarına nakledildikleri, oraya yönlendiril, yönlendirildiklerini duydum.
Evet. Hı hı.
Böyle bir şey var mı? Siz dün böyle bir duyum aldınız mı? Yani bu insanlar hala ev Başında bekliyorlar mı?
Yok. Yok, bize kimse öyle bir şey demedi. Berfin, köylülerde asla hani ne duyduk, ne köylülerden duyduk, ne etraftaki kimseden duyduk. Böyle bir şey yok yani. Köylüler köyde şu an hepsi de mağdur, köyde yaşamaya devam ediyorlar. Yani ben e, oturup ağlayarak evlerinin yıkılışını iz, e, izleyen insanlar gördüm. Bana yalvaran insanlar gördüm. Gerçekten Başkale'de durum çok vahim. Ee, insanların e, yani oradaki mahalle sakinleri yardım istiyor. Aktaracaklarım bu kadar. Yardım istiyorlar. Lütfen onların sesi olalım, rica ediyorum. Bir gazeteci e, gidip yerinde görmüş bir insan olarak.
Biz çok teşekkür ederiz sana. Öncelikle e, yani ilk teşekkür sebebim bugün bizi kırmayıp yoğunluğunun arasında buraya geldiğin için. Çünkü sabahtan akşama kadar oradan oraya koşturuyorsun biliyorum. İkincisi de gidip e, ya o kadar tehlikeye rağmen e, orada insanların yanında olup en azından yalnız olmadıklarını hissettirdiğin için çok teşekkür ederiz. Senin e, son olarak belki bir çağrın olur e, gidip gördüğün için. Onu da eklersen çok mutlu olurum.
Evet, e, öncelikle e, benim yaptığım şey işim. Ben işimi çok seven bir insanım e, ve insanların sesi olmaya çalışıyorum. Her zaman da öyle olacağım. Yani e, darp edilsek de, hakaret, hakaret de etseler, e, bizi yolumuzdan geri döndürmeye de çalışsalar, gazetecilik suç değildir diyorum buradan ve biz e, gazeteciler bunu haykırmaya devam edeceğiz. E, ben sadece işimi yapıyorum, halkın sesi olmaya çalışıyorum. E, tekrardan e, söyleyeceklerim bunlar. E, Başkale'deki insanlar, mahalle sakinleri e, gerçekten mağdur. Yani sadece Başkale değil, birçok mahalledeki insanlar mağdur ve biz e, yani ben e, onlara yardım gitmesini istiyorum. Lütfen e, bir yardım edilsin.
Evet, e, dün de bir haber okudum bununla ilgili. Yani onun da çok görünürlüğü azdı. E, Çaldıran'da da, Van Çaldıran'da da Osmanlı ve Çubuklu köyünde yine bir sel felaketi yaşanıyor. Hakkari'de yine bir sel felaketi yaşanıyor.
Evet.
Görünürlüğü arttırmak için orada e, ilk bulunan e, insanlardan biri olduğun için biz sana çok teşekkür ederiz. Bugün biz de kırmayıp.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E,
Umarım onların sesi oluruz.
Ben de bitirirken şöyle bitireceğim. E, Van Başkale'yi görmezden gelmeyelim. İnsanlar gerçekten seslerini duyurmak istiyorlar. Elimizden geldiğince destek olalım. E, bir gündem özel yayınının daha sonuna geldik. E, sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.